Çok, çok,
Aylin. Geçti, uyandın. Bak yanındayım. Geçti, geçti.
çok kötü.
Geçti, geçti.
Sinirim bozuldu.
Tamam, sakin. Su iç biraz. İç iç. Tamam bak canım. Bak neredeyiz. Ne güzel bak evimizdeyiz. Ha?
Geçmeyecek. Kurtulamayacağım bu kabuslardan.
Hayır ağlama, geçecek, geçecek. Bak ben yanındayım, buradayım. Korkma. Tamam mı? Gel. Gel bakayım. Kafana dikkat. Aylin. Ne yapıyorsun?
Çok korkuyorum.
Tamam, ver şunu.
Hayır. Korkuyorum. Korkuyorum. Biliyorum. Çok saçma biliyorum. Çok anlamsız, çok aptalca ama korkuyorum. Uyuyamıyorum. Kapıdan, pencereden birileri gelecekmiş gibi düşünceler geliyor aklıma.
Anlıyorum seni. Anlıyorum. Anlıyorum. Anlıyorum seni.
Bekleyeceğim. Karanlık gidene kadar bekleyeceğim. Uyuyamıyorum, yatamıyorum.
Tamam. Tamam. Ver bana silahını. Ben yanındayım. Yanındayım ben. Tamam, birlikte bekleyeceğiz. Ver bana. Ver. Ver. Buradayım ben. Buradayım.
Korkuyorum.
Uyu. Uyu sen. Tamam, ben seni korurum. Korkma.
Hakan!
Hı.
Bu ne?
Kahvaltı canım.
Sen mi hazırladın hepsini?
Ya sanki hiç hazırlamamışım gibi. Ne bu şaşkınlık? Gel.
Mutfak kim bilir ne haldedir şimdi.
Yani. Mutfak tahmin edebildiğinden daha beter bir halde. Ama sen şimdi bunları düşünme. Güzel güzel ye. Bak bunların hepsi bitecek, tamam mı?
Saçmalama. Aç değilim zaten. Hepsini nasıl yiyeyim?
Yersin yersin. Bak yorgun düştün. Enerji alman lazım. Hadi sen başla. Ben çıkıyorum, bir işim var, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Ya küçük bir işim var ya. Geleceğim hemen, tamam mı?
Tek başıma mı kalacağım?
Ya geleceğim hayatım. Ufak bir iş ya. Amma sordun.
Ne işi ya sabah sabah?
Ya ne çok soru soruyorsun. Sen ağrı kesici falan yutsan mı? Hiç bayıl sen.
Var.
Ben de yarım saate geliyorum. Tamam mı? En fazla yarım saat. Hadi, hadi canım.
Tamam çabuk.
Hı, bak hepsini ye, yazık. Sıcacık şu. Hadi ye.
Üf, tamam.
Aylin. Canım bir gelir misin? Aylin. Aylin. Bir gelir misin hayatım?
Ne oldu Hakan? Gel işte.
Kapıya gelmen lazım canım.
Tamam. Efendim. Ne oldu? Gel.
Hı.
Ne oldu?
Sürpriz.
<gasps> Benim güzelim gelmiş ya.
Anneciğim.
Elifciğim gelmiş.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hayır, en çok ben özledim.
Ben.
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 Hayır, ben.
Ben. Ben. Ben. Ben. Ben. Ben. Ben. Ben.
<laughs>
Ben.
Bu gece bizimle kalacak.
Ya beraberiz bu gece o zaman.
Evet.
Oh.
Anneciğim, hava sıcak.
Sıcak mı? Tamam. Terlersen çıkarırsın o zaman. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi çantanı da takalım.
Sevdim. İçinde mi?
Evet, içinde kalemlerini de koydum. Hepsini koydum. Merak etme. Oh! Bal kız bu ya. Mis kokulu bu. Bir öpücük daha. Mua!
Anneciğim, nereye gelsene.
Geleceğim.
Ben seni çok özlüyorum.
Tamam.
Hadi bakalım yurda dönme vakti. Tamam?
Elif'i bıraktıktan sonra gel. Merkeze birlikte geçeriz.
Tamam. Hadi. Bay bay.
Ben anneciğim.
Bye bye.